Değerli izleyiciler, İstanbul'da şu dakikalarda da devam eden bir deprem meydana geldi ve sallanmaya devam ediyoruz. En azından zannediyorum şu anda biraz daha hafifledi ama bir süre evvel, belki yaklaşık bir 20-30 saniye kadar öncesinde başladı. Ciddi bir sarsıntı epey hissedildi. Tabii büyüklüğünü bilmiyoruz ama ciddi anlamda hissedilen bir deprem olduğunu söyleyelim. Çok çok geçmiş olsun. Biz de tam da burada habere pas attığımız ve haber ekranlarda olduğu sırada başladı. Zannediyorum şu dakikalarda durmuş olmalı, bilmiyorum rejideki arkadaşlar da aynı fikirde mi ama epey bir sallantı meydana geldiğini söyleyelim. Çok çok geçmiş olsun. Zannediyoruz ciddi anlamda büyüklükte bir depremi yaşadık. Diliyoruz ki olmuş ve bitmiş olsun, geride kalmış olsun. Çünkü 23 Nisan'daki depremin bir benzeri büyüklükte bir deprem birazdan AFAD'dan açıklama gelecek, Kandilli Rasathanesi'nden gelecek. Depremin büyüklüğüne ilişkin o detayı sizlerle paylaşacağız ama çok ciddi anlamda hissedilen bir depremi saniyeler öncesinde hep birlikte biz de burada haberi sunarken ve haberi ekrandan takip ederken yaşadık değerli izleyiciler. Zannediyorum bir 10 saniye devam etti mi bilemiyorum ama belki daha da fazla. Sevgili izleyiciler, bayağı bir stüdyodaki kameraman arkadaşlarım, Ceren hep birlikte ciddi anlamda bizler de hissettik. Çok çok geçmiş olsun diyelim değerli izleyiciler. Tabii haberleri aktarmaya devam edeceğiz ama bir taraftan gözümüz AFAD'dan gelecek açıklamada. 23 Nisan'da 6.2 büyüklüğünde bir depremi yine hep birlikte yaşamıştık. Zannediyoruz o büyüklük ya da o büyüklüğe yakın bir büyüklüğü atlatmış olalım inşallah. Devamında bir deprem daha yaşamayalım. Bununla gelmiş geçmiş olsun diyelim. Çünkü çok ciddi anlamda gerçekten hissettiğimiz bir deprem oldu. İnşallah herhangi bir yıkılan bina, bir yaralanma ya da çok ciddi anlamda dediğimiz gibi bir hasar meydana gelmemiştir.